Evet sevgili dostlar, şu an neredeyiz adaş biliyor musun? St. Moritz'teyiz.
San Moritz.
Evet, İsviçre'nin Alp Dağı'nı görüyorsun arkamızda.
İsviçre.
Alp Dağı'nı görüyorsun arkamızda. Şu an oradan geçip gideceğiz. Tamam mı? Öyle. Ve neredeyiz?
Burası nedir?
Burası aynı.
Hidroelektrik santral. Zürih'e elektrik üreten hidroelektrik.
Aynen öyle. Orayı yakın çekeceğim şimdi. Evet sevgili dostlar, şu an St. Moritz'teyiz ve Murat Bey size burayı tanıtacak. Çekimlerimiz devam edecek.
St. Moritz'teki hidroelektrik santrali. Bu gördüğünüz santral özellikle İsviçre'nin tamamı ve Zürih'e elektrik sağlayan hidroelektrik santrali. Oldukça güzel bir santral. Ülkemizde de bu santrallerden mevcut.
Evet arkadaş, şimdi kahvaltı yapıyoruz burada, yemek yiyoruz. Tam doğada Heidi'nin köyündeyiz şu an. Heidi'nin köyünde piknik alanında.
Evet.
Temizliği gördün değil mi nasıl?
Ben onu diyecektim. Burada en çok dikkatini ne çekti?
Tuvaletler çekti.
Toplu toplu bir yer, değil mi?
Evet.
İnsanlar geliyor, gidiyor ama tuvalet pırıl pırıl.
Pırıl pırıl, az sonra göstereceğim ki.
Ve yerde, etrafta da çöp yok.
Bakalım etrafı görüyor musunuz?
Hiç var mı çöp? Yok.
Hiç. Hiç yok.
Bir tane çöp yok. İnsanlar bu kadar disiplinli.
Eğer
Çöpünü çöplere atıyor. Bak, adım başı çöp var. Adım başı.
Türkiye'de olsa ne yapar? Şuraya bırakır gider.
Her taraf çöp.
Masalara yazı yazırlar.
Her taraf çöp olur.
Bıçağına delerler. Öyle değil mi?
Tuvaleti pislerler, affedersin.
Evet. Şimdi o tuvaletin temizliğini çekeceğim. Özellikle insanlar görsün diye.
Örnek olsun Türkiye.
Evet. Aa, örnek mi?
Vallahi anlayan anlar, anlamayana yapılacak bir şey yok arkadaşım.
Aynen. Evet. Karşı tarafta Heidi'nin köyü.
Ya.
Biz yemeğimizi yiyelim. Yolumuza devam edelim.
Aynen.
Tamam mı?
Aynen arkadaşım. O şeyi de, tabelayı da çek sonra.
Evet sevgili dostlar, şu an doğanın içindeyim böyle. Az önce videomda söylediğim gibi Heidi'nin köyündeyiz. Heidi'nin köyü buraya 8 kilometre ve piknik alanı. Size şimdi Türkiye'nin buranın arasındaki farkı göstereceğim. Yani temizlik farkı. Normalde biz temiziz, elhamdülillah Müslümanız. Ama böyle bir tuvalet. Görüyor musunuz? Bakın şimdi erkek lavabosuna giriyorum.
Temiz. Görüyor musunuz? Temtemiz. Yerde pırıl pırıl buralar. Bir tane duvarda ne yazılı yazılmış ne bir şey. Ve bayan tuvaletine gidiyoruz. Bayan tuvaletine. Girmeyeceğim buradan. Görüyor musunuz? Bayan tuvaleti temtemiz. Yerde bir tane pislik yok. Yani aradaki fark ne? Aradaki fark ne? Ben diyorum biz mi Müslümanız? Bu Hristiyanlar mı temiz? Müslüman yani. Demeyeceğim de temiz yani. Şimdi bazıları yanlış anlıyor. Hristiyanlarla Müslümanları mı karıştırıyorsun diye. Ama maalesef gördüğünüz gibi temizlik burada. Ve Heidi'nin köyüne devam ediyoruz. Neredeyiz şu an? Neredeyiz? İtalya'da mıyız?
İtalya'dayız. Como yakınlarında Lamborghini.
Lombardei bölgesi.
Lombardei bölgesi. Lombardai'deyiz.
Evet.
Como
Kaskara Şelalesi.
Cascarade.
Evet. Murat.
Italiano.
Murat.
<laughs>
Gel gel şöyle. Şöyle güneş şey diyor. Bak burası şu an Kaskarada'nın şelalesi, tamam mı?
Evet.
Lombardei. Yani Lombardei demek bu Mİlano bölgesi. Aynı Türkiye'nin mesela Ege'si, Batısı gibi, işte Karadeniz, Akdeniz gibi.
Akdeniz gibi, Antalya gibi.
Ha, burada Lombardei bölgesi yani şöyle şelale arkamızda akıyor. Zaten YouTube'da videom var, seyredebilirsin. Böyle devam ediyoruz.
Burası.
Evet, şöyle devam ediyoruz. Haydi bakalım. Nereden indik? Tam yukarıdan indik.
Yani eteklerinden süzüle süzüle indik.
Tam Alp Dağları'na eteğinde.
Bir kartal gibi.
Süzüle süzüle. Evet, aynen öyle.
<laughs>
Haydi devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostlarıyla el ele. Neredeyiz biliyor musunuz şu an? İtalya'dayız. Tam valla dağın tepesine geldim. Santa Fe diye bir yerdeyim. Benim en sevdiğim olay nedir? Geri gittiğimde Türk vatandaşımı gördüğüm zaman Edirne'den Hakkari'ye kadar, Edirne'den Iğdır'a kadar, Edirne'den Kars'a kadar çok seviyorum. Ve bir yere girdim, kapıyı açtım. Evet, karşıma kim çıktı? Türk vatandaşı.
Can kardeşim, <laughs> can kardeşim Can.
Merhaba abicim. İsim nedir? Oo ya Can ne güzel.
Can.
Memleket nere?
Memleket Tokat.
Tokat. Kaç yıldır buradasınız İtalya'da?
Sene 94'ten beri buradayız.
Nasıl gidiyor burada hayat, yaşam böyle?
Hayat gayet huzurlu, hayat gayet güzel, her şey yolunda, İşlerimiz yolunda, yaşantısı çok güzel, huzur var, rahatlık var.
Peki ben Almanya'da yaşıyorum. Almanya ile İtalya arasındaki fark nedir? Mesela Milano'da dostlarım var. Onlar da burada daha güzeller yani İtalya'da
Almanya'da, İtalya'daki fark, İtalya'da biraz daha özgürlük fazladır.
özgürlük.
Özgürlük var, sportiflik var. İtalya biraz daha güzel.
Restoran çalıştırıyorsunuz burada.
Evet, restoran çalışıyor.
Çok güzel yemek yedik. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle sevgili dostum Sebahattin Çelik ağamın sayesinde buraya geldim yani.
Teşekkür ederim.
Can dostum yani, can derim ben buna yani.
Teşekkür ederim. Kendisine de teşekkür ederim.
Evet, şöyle işte ortam böyle yani. Halkımız inşallah gelir buraya. Çünkü sıkıntı nerede? Çoğu insanlar bilmiyor. Mesela ben vejetaryenim. Yani kırmızı et yemiyorum. Ve her yerde yemek yemiyorum. Ot yiyorum yani <laughs> açıkça. Yani vejetaryen biliyorsun zaten.
Seçeneklerimiz çok.
Evet yani çok güzeldi.
Vejetaryen menümüz var, et yemeklerimiz var, menümüz, balık menümüz var, et menümüz var, işçi menümüz var, turistik menümüz var. Menümüz zengin.
Gördüm zaten güzeldi.
Menümüz zengin, müşterimiz iyi, memnun. Çok saygı müşterimiz var. Çok çalışan bir mekan.
Çok güzel.
Memnunuz. 30 yıldır buradayız.
Tam neresi burası? Tam neresi?
Tam San Fedeli Intelvi Merkez.
Yani interview merkez. Yani bir tarafımız İsviçre,
Bir tarafımız İsviçre, bir tarafımız Como Merkez. Çamarla.
Kova merkez. Yani Kova merkez yani.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Eline koluna sağlık. Şimdi hesap da diyemeyeceğim. Mutfağa gidiyorum. Ben kaçıyorum, tamam mı?
Ben
<laughs> Mutfağa gidiyorum. İki çamaşır yine.
onları biz yaparız. Canın sağ olsun.
Şaka diyorum. Allah razı olsun. Evet sevgili dostlar. Neydi? Nereye gidersek gidelim. Kendi vatandaşım, memleketim olduğu zaman şurada ay yıldızlı bayrağım, Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi ve en güzeli güzel can selam olsun diyorum. Ve ne diyoruz? İtalya'dan biz gidiyoruz Como'ya.
Selam olsun dostlara.
Aynen öyle.
Değerli arkadaşlar, Jackie Murat'la beraber kültür gezimiz devam ediyor. Como'dayız. Como'da Dom Kilisesi'ni ziyaret edeceğiz. Oradan görüntüler alacak Jackie kardeşimiz. Bakalım bu tarihi kiliseyi bir gezelim. Katedral sanırım. Tarihi bir katedral. Bakalım sanat eseri vasfında beraber bir gezelim bakalım neler varmış.
Adaş ters giriyor. Türk olduğun belli. Ters giriyorsun. Türk olduğun belli. Önden gireceğiz.
Yanlış mı girdik?
Evet.
Tamam.
Önden gideceğiz.
Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele. Bugün neredeyiz? İtalya'nın Como şehrinde. Görüyorsunuz arkamda kameramanımız katedralı göstersin böyle yukarıya doğru. Şöyle yavaşça çevir kameraman, şöyle yavaş yavaş katedralımızı göster. Burada Avrupa'da birçok biliyorsunuz katedraller, kiliseler var. Burası da bir doğum kilisesi. Ve doğum kilisesinin yanında aynı Strasbourg'da, Köln'de, İtalya'da her yerde kilise vardır. Gençler gelmiş böyle oturuyorlar arkamda görüyorsunuz. Burası çarşı merkezi. Biz gezmeye devam ediyoruz. Adaşımla ara ara bir gazeteci arkadaşım bir ben konuşacağız böyle. Como'yu tanıtacağız. Devam ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Nereye geldik? Como'ya geldik. İtalya'nın Como Gölü'nün arkasındayız. Harika bir doğası var. Harika tarihi binaları var. Müthiş bir yer. Herkese tavsiye ediyoruz. Jackie Murat kardeşimle beraber biz buranın tadını çıkarıyoruz. Herkese de tavsiye ederiz.
Evet arkadaşlar, Como'nun sembolü şu an temizlik yapıyorlar. Görüyorsunuz. Çalışıyorlar. Böyle su motorları gölde geziyor. Böyle yukarıya çıkacağız birazdan. Adaş az önce İtalyan ne diye bağırdı?
Fatih Terim diye.
Galatasaray Cimbom Fatih Terim diye bağırdı. Yani Avrupa bile. <laughs>
Ama Fatih Terim burada takım çalıştırdı.
Evet.
Milan'ı mı çalıştırmış?
Milano Florentine.
Fiorentina. Milan'ı da çalıştırdı.
Evet.
Oradan tanınıyor.
Evet.
İtalya'da oynayan futbolcular da Okan var galiba.
Şeyden
Hakan.
Icardi'nin evine uğrayalım mı Icardi? Icardi orada oturuyor baba. Ev orada.
Icardi orada mı?
<laughs> Icardi orada baba. Icardi. Icardi orada.
Nerede? O tarafta mı? Hadi gidelim yanına o zaman. Icardi'nin yanına gidelim.
Hadi Icardi'ye gidelim Icardi'ye. Nasıl hareket çekiyordu Icardi golden sonra?
Değerli dostlar, neredeyiz? İtalya Como'da gezintimiz devam ediyor Jackie Murat'la beraber. Şimdi bir anıtın, bir müzenin yanındayız. Tabii burası eskiden bir saraymış. Mafalda di Savio isimli prenses, 3. Emanuel'in kızı prenses, Roma'da doğmuş. Maalesef İkinci Dünya Savaşı yıllarında Buchenwald'da gaz odalarında öldürülmüş. Hayatı bu şekilde trajik bir şekilde son bulmuş. Şimdi Avolta Müzesi'ni ziyaret ediyoruz değerli arkadaşlar. Bakalım neler var.
Evet, gezdik, gördük. Çok enteresan şeyler var. Değerli dostlar, Como gezintimiz tüm hızıyla devam etti ve sonlandı. Tam karşımızda gezerken, Jackie Murat kardeşimle gezerken Como Stadyumu önümüze geldi. Bu da güzel bir tesadüf oldu. Como Stadyumu'nu da dışarıdan olsa gördük. İçeriden de görmeyi isterdik. Belki bir gün maça geliriz Como'ya. Burada da yine Como Stadyumu'nun karşısında bir sembol bina var. La Città Salta. Bilmiyoruz tabii, bunu araştıracağız tarihçesini. Niçin bu sembol bina buraya yapılmış? Bununla ilgili de size ilerleyen zamanlarda bilgi veririz. Como harika bir yer. Kafanızı dinlemek için, sakinlik için, kafanızı boşaltmak için harika bir yer, lokasyon. Güzel bir tatil beldesi. Tüm değerli izleyenlerimize tavsiye ederiz. Gelin Como'yu görün. Memnun kalacaksınız.